Evet, 2024 yılı Yabancılar Yasasında ne gibi değişiklikler olacak? Ben Barcelona Danışmanlık BCN Consulting'den Bahadır Özkazanç. Bu videomuzda 2024 yılında ilk 6 ay içerisinde, yani Haziran'ın sonuna kadar olan süreç içerisinde güncellenecek Yabancılar Yasası, hatta Avrupa Birliği'nce alınan ortak kararlar doğrultusunda İspanya'da da güncellenecek Yabancılar Yasası hakkında size bilgiler aktaracağım. Evet, 2024 yılındaki yapılacak olan değişiklikler şu ana kadarki Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde yapılmış kararların daha da ötesinde olacak. Bu kararlar, yenilikler 3 başlık adı altında inceleniyor. Birincisi, birçok oturum tipi biliyorsunuz var. Çalışma ve oturma müsaadesi tipi. Örnek veriyorum, bir iş yerinde çalışacağınız zaman Cuenta Ajena adlı bir çalışma müsaadesine başvuruyorsunuz. Kendi işinizi yapmak istediğinizde, kendi kurduğunuz işle ilgili çalışma müsaadesine başvurduğunuzda Cuenta Propia adlı çalışma müsaadesi veriliyor. Çalışma izni vermeyen bir oturum tipi var. No Residencia, Residencia Temporal No Lucrativa. Nitelikli personeller Altamente Cualificado. Öğrencilikten çalışma müsaadesine geçiş yine aynı şekilde. Yani reagrupación familiar, aile birleşimi sonrasında verilen kart yine reagrupación familiar tarjeta inicial şeklinde. Yani birçok statüde yabancılar için verilen oturum kartları ve çalışma müsaadesi kartları var. Birinci amaç bunları azaltmak. Bire sıfıra, hani bir tek bir oturum kartı tipi yaratmak düşünceleri ama tabii ki bence bazı oturum tipleri özelliklerinden dolayı aynı kalabilir. Ama birçoğu tek bir kart haline getirilecek. Tek bir tip kart haline getirilecek. Bu tabii ki beraberinde kolaylıkları da sağlayacaktır diye düşünüyorum. Örnek veriyorum, birçok çalışma müsaadesi tipini bir kartta toplayabileceğiz. Yani o kartla ister iş kurabileceğiz veyahut da ister bir yerde çalışabileceğiz. Tabii ki bunun ayrıntılarını yasalar belli olduktan sonra göreceğiz hep beraberce. Ve ikincisi ise Yasalarda işlemler kolaylaştırılacak. Yani yabancılar yasasında yabancıların başvurmuş olduğu tüm oturum ve çalışma müsaadesi kartları, yenilemeleri, başvuruları, işlemler ve diğer işlemler kolaylaştırılacak. Ha, belki uzun süreli kartlar verilecek, yenileme ortadan, belli bir süre ortadan kalkacak. Yani biliyorsunuz 1, 2, 2, 1, 4, 2, 2, 2 şeklinde bir takım oturum yenileme tipi süreleri var. Belki bu süreler tek bir süreye sabitlenecek ve bu şekilde uzatmalar uzun süre sonrasında olacak. Bu gerçekten çok güzel bir yenilik olur bence. Ve üçüncüsü de yabancıların hakları genişletilecek, daha da iyileştirilecek. Tabii bu hangi haklara yönelik bir karar olacak onu ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda göreceğiz. Dediğimiz gibi 2024 yılı bomba gibi geldi yabancılar yasasından dolayı. Gerçekten şu ana kadar yıllardır olmayan bir karar bu. Yani birçok kart tipinin tek kart haline getirilmesi şu ana kadar ki burada yaşadığım süre içerisinde böyle bir durum hiçbir zaman olmadı. Ama bu böyle bir şey olursa gerçekten bana göre çok çok faydalı olacak. Birçok oturum tipi birleştirilip kişilere bir takım daha fazla haklar verilecek. Demin örnek verdiğim gibi bir iş yerinde belki o kişi çalışabilecek, işten çıkıp kendi işini kurabilecek. Yani tabii aile birleşimlerinde eşini, çocuklarını getirtebilmek için daha kolaylıklar sağlanacak. Yani birçok değişiklikler üzerinde konuşuluyor ve bu Ocak ayının ilk haftasında belli oldu. Avrupa Birliği bunun ışığını yaktı ve tabii ki Avrupa Birliği'nde alınan tüm kararların her ülke için uygulanmasını istiyorlar. Ve bunun içerisinde de İspanya'da kendince yabancılar yasasında tüm alınan kararlar doğrultusunda yenilikleri yapacak ve ilk 6 ay içerisinde değişen yabancılar yasasını göreceğiz, netleşecek. Ve bunun üzerine netleştikten sonra da sizlere yeni videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten bizlerle kalın, videolarımızı takip edin. Bu birkaç yıldır gerçekten yabancılar yasasında İspanya'da birçok değişiklikler oldu. Neredeyse ay ay değişiklikler hala devam etmekte.
Ve sizlere bu 2024 yılı ilk 6 ay içerisinde yapılacak değişikliklerden hemen sonra yeni videomuzu çekeceğiz. Arkadaşlar bugün size bilgilendirmemiz bu kadar. Bizleri YouTube'dan takip edebilirsiniz. Yeni videolarımızı ilk yayınlandığında sizler abone olarak takip edebilirsiniz. Facebook'tan BCN Consulting, YouTube'dan BCN Consulting kanallarımızı takip edebilirsiniz. Bizlere telefonla da ulaşıp danışmanlıkla ilgili olan tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için ve izleyeceğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.